Kar yağışı bir daha başladı. Az bir güneş açtı. Peşinden kar yağışı.
Karlar lapa lapa yağıyor.
Bak yukarıdan aşağı bir kar geliyor. Kürek kürek kar yağıyor. Bak bak bak. Kürek kürek kar yağıyor. Oh. Çatımızın üzerini temizliyoruz ev yıkılmasın diye. Bu ev ahşap ev. Fazla güçlü olan bir ev değil. O yüzden üzeri temizlenmesi lazım. Güneş biraz çıkınca ağaçlar rahatladı. Hepsi bükülüyordu, kırılıyordu. Şu anda düzeldi biraz da. Güneş biraz daha parlak olsaydı o zaman her taraf ağaçlar rahatlardı ama güneş çok çıkmadı. Çatı temizliği yapılır.
İtina ile çatı temizlenir.
Üzerinden böyle bir yarım metre yerini, 70 santim yerini alıyoruz. Hepsini almıyoruz çünkü kiremitlere ayağımız gelmesin diye. Eski tip olduğu için kiremitlere de zarar vermemek için böyle az alıyoruz üzerinden. Dudun kırılan dalları. Gece bunlar kırıldı. Bak koca dallar kırıldı. Bak böyle hepsi kırıldılar gittiler. Çıtaklı köyünün son hali. Ama internet yok, elektrik yok. Tam mağduriyet yaşıyoruz burada. Bunu nerede internet varsa oradan paylaşabiliriz. Şu anda yok. Telefonlar da çekmiyor.
Yol yok.
Yol yok. Aynen. Arabalar caminin yanında kaldı. Caminin yanında duruyor orada arabalar. Yol da yok. Bu şekilde Mamaklı. Karşıda Merçine. Merçine burada. Burası da Mamaklı köyü. Burası da Çıtaklı'nın bir bölümü. Buradan gözükenler. Ben kendimi de çekeyim. Kendimi çekmezsem olmaz. İşte köyümüz burası.
Tamam, dur, dur.